Serdar Motovlog'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün e, ilk defa N C yedi yüz elli X D C T otomatik e, kullanıyorum. Şu an motorda iki kişiyiz. E, artçım ve benim toplam ağırlığımız yaklaşık iki yüz otuz kilogram. Motor oldukça e, ağır ve oturaklı oldu şu anda. Yani e, bunu virajlarda hissediyorum. Motorda ilk izlenimim e, kullanım oldukça rahat, e, dengeli bir motor. E, performans konusu tabii göreceli bir kavram. Ben Tracer dokuz yüz kullanıyorum. Onunla kıyasladığımız zaman tabii ki yani motor e, e, oldukça yavaş geldi bana. E, şu anda tırmanmadayız. Yokuş yukarı gidiyoruz. E, çok dengeli, güzel bir motor. Virajlar da hoşuma gitti. E, yalnız şu öndeki cam oldukça yetersiz arkadaşlar. E, gerçekten inanılmaz rüzgar alıyor. E, sesi çok tatlı. Yani özellikle harika bir egzoz sesi alıyorum. Tabii şu anda rüzgardan bunu pek duyamasam da e, düşük hızlarda e, gerçekten çok güzel bir egzoz sesi var. Şu anda e, D modunda standart ayarda kullanıyorum. E, virajlarda gaz açmaya biraz tereddüt ediyorum. Yani aniden vites e, düşürebiliyor. Yani e, ya gaz tepkisi oldukça yumuşak. Şimdi bir e, manuel modda e, deneyeceğim. Tabii e, motoru ilk defa kullandığım için bu tuşları da e, tam e, bilemiyorum. Şimdi e, üçüncü viteste devam edelim bakalım. Yalnız e, bu D C T bilmiyorum, ben hep manuel kullandığım için çok e, hoşuma gitmedi diyebilirim. Yalnız e, otoban sürüşlerinde duble yolda kesinlikle veya şehir içinde çok rahat ettirecektir ama böyle virajlara gelince tabii ki manuel kullanmak gerekiyor, o kesin. Şimdi manuel modda üç ile tapa gaz yapıyorum. E, motorda iki kişiyiz dediğim gibi, e, siz de buradan performansını görebilirsiniz. Ya açıkçası bana biraz tabii cansız geldi, bilmiyorum.
Bir de süspansiyonlar çok sert arkadaşlar. Yani e, Honda Motor Adventure demiş ama e, bilmiyorum yani e, Sport Touring diyebiliriz bence. Yani benim ilk izlenim en azından bu şekilde. Tabii uzun yıllardır, uzun kilometrelerdir kullananlar e, bunun yorumunu daha iyi yapacaktır. Buna eminim. Yakıt tüketimi de şu anda e, dört buçuk litre gösteriyor. Normal diyebilirim. Çünkü şehir içinde kullandık ve iki kişiyiz. Biraz da gazlamalı kullanıyoruz. Yani o yüzden e, dört buçuk litre de bana normal gibi geldi. Bu arada arkadaşlar e, frenleri de çok güzel. E, yani sanırım önceki kasalarda ilgili, e, frenle ilgili daha doğrusu e, problem vardı e, bildiğim kadarıyla. Ama bu kasada onu da çözmüşler. Gerçekten frenleri çok hoşuma gitti. Yani birkaç e, sert deneme yaptım. Gerçekten çok güzel ve dengeli duruyor motor. E, artçıyla da e, gerçekten yola çok güzel oturdu. Yani şu anda kullanımı inanılmaz keyifli arkadaşlar. Yani bayıldım. Şimdi bu motor e, kime hitap ediyor dersek, yani tavsiyede bulunmak haddim olmasa da yani birçok motor kullanmış birisi olarak e, ben bu motoru kime öneririm? E, öncelikle sakin adam motoru, yani bu kesin. E, bir de işte daha önce iki yüz elli C C'ye kadar diyelim motor kullanmış olan kişilerin tercih edebileceği, yani ya motoru büyüteyim, biraz daha tecrübe kazanayım, yani ara motor olarak şöyle uzun seyahatlere çıkayım e, düşüncesinde olan kişilerin tercih edeceği e, bir motor diyebilirim. Aşırı rüzgar var e, arkadaşlar, bu cam gerçekten çok kısa. E, İnanılmaz yoruyor insanı. Bu motor alan kişinin yapacağı ilk iş kesinlikle şu camı büyütmek. Kesinlikle. Yani ben çok rahatsız oldum.
Şimdi naked kullanan arkadaşlar diyecek ki yani bizde hiç cam yok. Biz ne yapalım diyecekler ama tabii bu tercih meselesi. Ben hep touring motor kullandığım için bu rüzgarın kesilmesi lazım bir şekilde. E bir de tabii çekim de yapıyoruz. Videoda rüzgar sesinin de olmaması lazım. Yani rüzgar sesi ne kadar azsa ses o kadar net gelecek. Bir de uzun seyahate çıktığın zaman rüzgar çok önemli arkadaşlar. Gerçekten yoruyor. Yani geziden keyif almak yerine bir anda işkenceye dönüşebiliyor. Dediğim gibi üst segmente geçmek isteyen arkadaşlar bu motoru ara motor olarak kullanabilir. Aynı zamanda ekonomik olduğu için tercih edebilir. O da bir tercih sebebi. Çünkü sınıfında sanırım en az yakıt harcayan motor olması lazım. Sakin sakin artçımı da alırım. Yani yeri gelir artçımla da fıtı fıtı giderim e, düşüncesinde olan kişilerin tercih edeceği bir motor diyebilirim. Ama güzel yani, fena değil. Sonuçta Honda. Şimdi manuel moddayım. Kesinlikle virajlar başlayınca manuel almak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda vites değiştirmeyeceğini biliyorum. Dördüncü vitese sabitledim. Şimdi üçte. Şimdi artçım uyarıyor. Viraj çok sert, az yavaş diyor. Az burada biraz da panikledi tabii. Ya ben de aynen başka bir arkadaşın arkasına bindiğim zaman illaki yani ne kadar iyi sürücü olursa olsun korkarım. <laughs> Yani o konuda da hak veriyorum kendisine. Evet arkadaşlar, bu spontane gelişen bir video oldu. Yani herhangi bir inceleme videosu falan yok. Arkadaş motoru yeni aldı. Ee, şöyle bir test sürüşü yapalım dedik. Böyle video gelişti. Yani bu ilk izlenim videosu oldu benim için. Ee, farklı motorları kullanmış birisi olarak ve ilk defa D C T motor kullanan birisi olarak ben de nacizane yorumlarımı yapayım dedim. Almak isteyenler için belki bir faydası olur diye düşündüm. Ama ilerleyen zamanlarda arkadaşla beraber gezilere çıktığımızda, motorları değiştiğimiz zaman daha iyi test edeceğim. Belki de yani uzun bir yolculuktan sonra da bir inceleme videosu gelebilir diye düşünüyorum. Fakat N C yedi yüz elli X ile ilgili de YouTube'a bakıyorum.
Onlarca hatta yüzlerce inceleme videosu var. Belki o videolarda değinilmeyen bir e, farklı bir teknik detay olabilir. Sürüşle ilgili bir durum olabilir. Böyle bir konu olursa da mutlaka videosunu yaparım diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese kazasız belasız sürüşler diyorum. Hoşça kalın.